Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Toprak.
Ben Toprak.
<laughs> Bugün sizlerle Habbo'nun üçüncü partını çekiyoruz. Ta Habbo'nun birinci ve ikinci partını izlemediyseniz aşağıda linki var. Koyacağım. İnşallah. Link nasıl konuyor? Açıklama kısmına değil mi?
Hı hı.
Dondurma yemeyi severim. En, en, en yukarıya git. Altın değil de şeylere. Altına girilmiyor, baktım ben.
Dur be oğlum benim.
Siz çok kasılmışsınız.
Oğlum altına nasıl girdin?
Ne?
Altın yere.
Kim? Kim la?
Sen sen.
Ma ben daha ilk baştayım.
Senin şeyinde bir tane adam var. Kılığında. Aynı.
Ona ben nasıl oraya geldim? Gidip de şarkı söyleyeyim.
He, oradasın evet sen. Oğlum nasıl geldin oraya?
Ha ha ha. Ne bileyim ben.
Ben giremiyorum.
Hı. Can çıkar mısın? Can.
<clears throat> Boran. <clears throat> Boran.
Efendim.
<laughs> Efendim diyor ya.
<laughs> Mal ya.
Ya abi bu ne?
Ben
Sen H C kulübe mi kapıl- katıldın?
beta bilmiyorum. Beta'dan şarkı geliyor. Te- Lan mal hayır.
Açma kanki. He.
Tiyatroyundayım ya.
Şunu, şunu görün ya. Şunu izleyin.
Çözüm bulsun doktorlar. Doktor Kerem. Ulan şu kız da girdi lan.
Ya ben giremiyorum.
La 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 la. Gel bul bizi. La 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 la.
Ben bir şey tıkladım ama.
Aşkım.
Yollardan. Seni duvara gömmeliydi.
Utku.
Efendim.
Senin açıklaman ne?
Nerede?
Şu insan, kendi insanına tıkla.
Şurada şey var bak.
Mottonu güncelle.
Aynen o ne senin?
Hiçbir şey.
Toprak sen çok manyak oldun.
Tabii la. Hemen Bora.
Geldim.
Boran, Boran'a bak. Boran'a bak.
Boran nerede?
Aa, arkada kız.
Şu mu?
Eee.
Boran yanıma gel.
Geliyor.
Oturuyorum.
Efe kim o?
Sarı saçlı olanım.
Alo.
Boran yanına geliyorum.
Manyak.
Boran yanındayım.
Saçım başım yorulmaktan kalmadı artık yoruluyor.
Boran gel benimle.
Ee,
Boran.
ne yapıyorsun?
Ben buyum.
Ee,
Ya Boran ya.
sen bana ne gelmiş?
Boran videonun içine itiyorsun. Boran ben seni hasım
Anne acıktım dım dım. Ayvayı getir bana.
Kasım ne?
Anne bana ayvayı getir.
Mal. Düşman.
Ayva getiriyordun, ne oldu?
Boran, oha Utku ben buraya girebiliyor muyum istediğim gibi? Şuna bak.
Ben giremiyorum işte.
Boran seni.
Utku sen uçuyorsun. Nasıl yapıyorsun onu?
Kim?
Utku uçuyor bir tane koltukla.
Ben de uçuyorum.
Ben de uçuyorum.
Onu.
Sen ne?
Sana ne?
Oyunda hiç görev falan yapılıyor mu?
Evet. Boran bak kaykay kaldım.
Seni göremiyorum. Ha tamam, ben şimdi gördüm.
Ben ne şekilim ama.
Eski tipin daha iyiydi.
Ben siktirim ama.
Dur, Utku'nun üstüne kalp işareti koyacağım. Yapayım mı?
Utku Boran'la sevgili olacağım. Ama, ama Boran'ın Utku'nun sevgilisi var ki olamazsın. Arkadaşlar bu
Ben de şuradaki Efe'ye gidiyorum.
mısır alak da geç. Saçım başım yoğunmaktan kalmadı artık ne oluyor ben?
Çıkınca abi ben kapı dur kapı.
Dondurma alsana Boran.
Ya Boran videonun içine ediyorsunuz. La plaj yok mu la hiç?
Dublaj mı?
Plaj plaj.
Ben de bulamıyorum vallahi hiç. Benim görevim var plajda.
Benim de var.
Ne görevin?
Adı ne? O, otel plajlarımızdan biri için yeni bir can kurtaran arıyoruz.
Aynen, benimki de o.
Oha ben neredeyim?
Boran. Sana nasıl alındığını söyleyeyim mi? Boran.
Oğlum Boran. Boran bulamaz ki.
Boran.
Mal ya, yemin ederim mal bir çocuk.
Aha buldum belki. Buldum buldum buldum.
Bir şey soracağım. Siz onları nasıl yapıyorsunuz?
Sana ne?
Sana ne Boran?
Güzel oda açalım mı?
Bizim var ki. Utku bizim yok mu?
He?
Bir girin.
Bizim odamız yok.
Girin, ben sizin yanınıza gelirim.
Utku buldum. Yaptım da görevi.
Ben toprağın yanına.
Geleyim yanına.
Gel.
Ben de geldim.
Ama orayı ben kaptım.
Tam kap.
Bak.
O arabalar var.
Mal gibi onlar ya. Utku ineyim de görevini yap.
Ben daha giremedim ki. Ben de siyah ekran, daha yüklenmedi tekstürler. Şuradan hemen Face'e girelim bir. Şaka yaptım. Tabii ki de girmeyeceğim.
Bir şey soracağım ya. Bana öğretin hadi.
Neyi neyi?
Neyi neyi?
Nasıl?
Oğlum bir dur.
Aa, plaj bura mı?
Evet. O koltuk gibi bir şey tıklayacağım.
Nerede ki ora?
Aha mal. Büyük bir şey var ya. Ha nereye?
Ben oturdum. Binemezsin, binemezsin.
Ben kulübe gidiyorum. Görev var kulüpte.
Kulüp mü?
Evet.
Ya nasıl yapıyoruz? Onu bana bir gösterin.
Bana ne oğlum bu? Biz de valla ilk bilmiyordum, sonradan buldum Utku'ya da gösterdim.
Büyük yer neresi?
Ne büyük yer. La oğlum oturma yeri var ya, büyük plaj var. Oradan bakar.
Ben orada oturuyorum şu an.
He, ora mı?
Aynen ora. Oranın üstüne iki kere tıklayacağım.
Tamam, oturdum. Sonra ne yapacağız?
İki kere tıklayacağım. Görevi.
Oğlum ben oturdum. Nasıl oturdum?
Dans edelim. Benim görevim o. Bütün başını olmaktan kalmadı artık. Hayır dans edemiyorum. Niye ki? Gel. Utku kaç olmuş saat? Dakika.
He?
Kaç dakika olmuş?
Ben, şey, gelin bir tane oda yapalım abi.
sekiz dakika oldu.
Bu.
Gelin bir tane özel oda yapalım.
La Boran var bizim, var var. Biz kendimiz yaptık Utku'yla.
Ben çıkıyorum o zaman.
Bana ne? Mogo mogo.
Part kaç olacak? dört olunca görüşürüz.